Geçenlerde yaşadığım bir hikaye anlatmak istiyorum sana. Bir karı koca yanımdalar. Eşi gidiyor masanın üzerinden bir hurma alıyor ve eşine, karısına atacağını söylüyor. Karısı da atma diyor. Ama eşi dinlemiyor ve hurmayı atıyor. Hurma da yere düşüyor ve eşi de buna kızıyor. Aslında burada görmesi gereken eşinin onu düşünmesi ve sadece belki kendi yiyebileceği hurmayı eşine atması. Yani onunla paylaşması. Ama burada bakış açısına baktığın zaman onun orada durduğu ya da baktığı, gördüğü nokta sadece onun sözünü dinlememesi. Eğer ki eşinin onu düşündüğünü ve gerçekten o tek başına yiyebileceği hurmayı eşine attığını düşünse, burada aslında tatlı bir gülümsemeyle olayı dönüştürebilir. Yıkayabilir, değil mi? Çarelerimiz de var. Ama kızgınlıkla onun için değil de onun sözünü dinlemediği için ona da kızabilir. İşte burada yine seçimler ve hangi alanı büyüteceğimiz tamamen bizim elimizde. Yani hayata bakış açımızı değiştirdiğimizde anları dönüştürüyoruz ve kendimizi mutlu da ediyoruz. Çünkü düşünülmek, sevilmek çok güzel, çok kıymetli bizim için. Değer görmek çok kıymetli. Sen olsan ne yaparsın?
Atma derdim. <laughs>